Arkadaşlar bugün size kek gibi pişen bir omlet yaptım. İzleyin lütfen, bayılacaksınız. Arkadaşlar merhaba, evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün size misafirlere yapabileceğiniz, kalabalıkken yapabileceğiniz çok güzel bir omlet tarifim var. Yani yumurtayı kır omlet olur kesin de <laughs> ama bir de benim tarifimle yapın lütfen. Şimdi burada on bir tane yumurta var. Ben kırıp hazırladım on bir tane. Yani bu ölçü değil. İstediğiniz kadar kırın. beş tane yapın, altı taneyle yapın. Bizimkiler biraz iştahlı burada bekleyenler. <laughs> Biz on bir taneyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar önce bir tuzunu atayım. Bunun içine azıcık taze soğan da koyabilirsiniz istiyorsanız. Çok az nane atacağım. Çok az kimyon atacağım. Biraz fazlacına pul biber atacağım. Acı olsun da ben yiyeyim hepsini. <laughs> Birazcık şey, çörek otu, toz kırmızı biber. Az hemen bir karabiber yakışıyor yumurtaya. Çok az da tavuklara, yumurta gibi şeylere çok güzel e, renk veren zerdeçal. Şimdi arkadaşlar yarım da yarım çay bardağı süt. Bunu, e, bunu normal omletten ayıran, hani bunu yaptığımız zaman da kabarıyor, kabarmıyor değil. Bunun içine bir paket, inanın kek gibi oluyor. Böyle kestiniz mi dilimlerini, araları delik delik oluyor çoğu zaman. İnşallah aynısını yapabilirim. Çünkü yapıyoruz ama böyle o insan bazen istediğini olmuyor, bazen olmayabiliyor, Allah korusun. Bu kadar yumurta. Omlet gibi, normal omlet gibi yeriz artık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar ses olacak diye makineme çırpmıyorum mikserle. Kabartamıyorum. Kollarım yoruldu. <laughs> Şimdi e, genelde omlet e, tereyağıyla yapılır. Ama ben azıcık zeytinyağı koyacağım. Melikeciğim sen bunu birazcık çırp vereceğim. Kalktığımdan anladım. Ee, arkadaşlar şimdi bana çırp verecek azıcık. Birazcık yağlı yapalım. Çok yağlı değil. Çünkü bakın bir yumurtaya göre bu çok değil. Hani on bir yumurtaya göre bir taneyle yapmıyoruz. Ee, azıcık lezzetli olsun. Canan Karatay ablamız şey, doktorumuz şey yiyin diyor. Tereyağı yiyin diyor. Ben biraz abartmış <laughs> olabilirim ama çok seviyorum yani. Gerçekten çok seviyorum. Sağlıklı olduğunu da düşünüyorum açıkçası ben de. Şimdi arkadaşlar bunu Çok yüksek ateşte pişirmeyeceğiz. Çok alçak ateşte de yapış yapış olur. Orta. Ortada pişireceğiz. Kapaksız da pişirmeyeceğiz. Kapağını mutlaka koyacağız. Yani herkesin evinde aşağı yukarı e, yapışmaz tavalarımız çok da, tencere ya da tava fark etmez. Bazıları hiç yapılma, yapışmaz genelde. Benim bu tavam şimdiye kadar öyleydi. Bugün bakacağız bakalım. Onu, ay arkadaşlar. Oradaki ocağı yakmışım. Buradan bir ısınsın diye bekliyorum. Safiye. Yaşlandım mı ne? <laughs>
Yok, daha genciz.
Bak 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 orası sarardı. Niye diyorum burası hiç ısınmıyor diyorum bak.
Hmm.
Arkadaşlar işte bunlar şey iş kazası bunlar, iş kazası. Yoksa yoksa ben yapar mıyım böyle şeyler? Neyse o ısınana kadar buraya koyayım. Bu ısınmış çünkü. Şimdi bunu bir kere çevirmemiz gerekecek. Çünkü yumurta ne yaparsanız yapın ortası çiğ kalıyor omlette. Ee, sulu kalır yani. Bunu da dilim dilim pasta gibi yapacağımız için e, birazcık e, işte kapağında pişirip kesmemiz gerekiyor. İnşallah dedim ya, anlatabildiğim gibi yapacağım. Melikem bunu konuşturmuş. Çık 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 sesi geliyor zaten. Hı. Arkadaşlar bakın çabuk ısınacak. Yani kusuruma bakmayın yani ısındı diye düşündüm, öbürü ısınmadı. Öbürü ısındı. Heh. Şimdi bunu mesela ben kalabalık misafirde yapıyorum. Sofraya getirdiğiniz zaman normal omlet de çok güzel oluyor ama bir, bir değişiklik işte bu, bir taze soğan doğruyorum bazen içine. Çok az beyaz peynir atıyorum bazen içine. Yani ıspanak doğrayın evinizde varsa. Ama bu kabartma tozunu mutlaka koyun. Bakın bir kere sofrada nasıl durar, kek gibi duracak. Hı. Kolum ağrıması ben neler yapacağım. Ama yapamıyorum işte. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi bunu böyle koyduk. Bakın çörek otları falan ne güzel içinde. Tercih. Yani benim kekiğim olsa kekik de koyacaktım. Evi alt üst ettik. Kekik şeyi boşmuş vardır diye düşünüyordum. Şimdi bakın içindeki tereyağı kalsın. Hatta ben çok az az şöyle atacağım. Çok az. Bakın bu tercih. Hani yağlı olmuş diye bir şey yok. Yağlı olacak diye bir şey yok. Bu tercihtir. Az koyar, az koyunca az yağlı olur. Şimdi arkadaşlar bu belli bir oranda çok kay-, sıcakta değil. Böyle duracak. Ağır bir şekilde pişecek. Yani bir beş on dakika arasında pişecek. Bu, şu anda ben saate bak Safiyeciğim. Gözüküyor mu?
Mm-mm.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Şimdi bakacağız biz.
Ee, arkadaşlar geldi. Öğlenleyin çayımızı da arkada demledik. Cam çaydanlığımı kırdım. Onları <laughs> onunla demliyorum şimdi. Onunla beraber yiyeceğiz inşallah. Şimdi bakıyorum biraz pişsin. Çevirmeden buradayım. Arkadaşlar tam on iki dakika geçti. Kısık ateşte olduğu için bu kek gibi olacak, emin olun bunlar. Şimdi geçenlerde ben bir tane elmalı pasta mıydı neydi yağlamadığım için çok sıkıntı çektim. Şimdi bunu azıcık bir zeytinyağına bunu yağladım. Şimdi arkadaşlar böyle can, hani canlı canlı gibi yapmak da bakın. Şimdi buna bir bakın. Safiyeciğim gösteriyor mu?
Göstereyim.
Allah'ım inşallah dibi yanmamıştır. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle yanmamış. Ama biz çekime hazırlanana kadar tabii biraz. Heh. Şimdi bunu şimdi şeyi koyacağım. Aralarından azıcık tereyağı istiyorsanız atın, istemiyorsanız atmayın. Bu tercih kalmış tercih. Ben seviyorum. Bana bakmayın. Hem kokulu oluyor, hem bu kadar yumurtaya da bu kadar olacak galiba. Hı. Biraz daha. Yani toplam pişme süresi pek on beş dakikayı geçmiyor. Bakacağız gene de kısık ateşte yapıyoruz. Arkadaşlar bunu mesela dediğim gibi çoğaltabilirsiniz içindekileri ama şimdi çok peynir falan da buna çok koymayın. Bir taze soğan, azıcık maydanoz falan. Çünkü peynir ağırlık verebilir, kabarmayabilir, bu sefer içi pişmeyebilir. Yine de deneyin hani istiyorsanız. Ben koymuyorum, normalde koymuyorum ama koyanları duydum. Ben böyle yapıyorum, böyle seviyorum. Bizim aile de böyle seviyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum yalnız. Gerçekten çok güzel oluyor bakın. Misafirler bunu kek yapmışsınız gibi gelecek. O kadar güzel olacak ki. Yumurta yalnız <laughs> sadece yumurta fazla gidiyor. Sevenler için tabii ki çok güzel bir tarif. Ben bunu çok tabii pişirmeyeceğim altına. O kadar kıstık ki yumurtayı pişirmiyor. Bu elektrikli ocak kullananlar bilir. Azıcık kısarsın, pişmez. Açarsın, yakar. Arkadaşlar biraz daha. O çevirdiğim tepsi sanki büyük geldi. Daha küçük bir tepsim var mı bilmiyorum. Safiyeciğim onu bir bakayım geleyim ben. Arkadaşlar on beş dakikada pişti. on beş dakika sürdü. Siz yine de bakın hala kaynıyor. Allah beni mahcup etmesin. Alın size çok güzel bir kek yumurtadan. Muhteşem bir lezzet. Bundan emin olun.
Gerçekten öyle. Şimdi bunu nasıl sunacağız? Ben içinde göstermek istiyorum. Benim en büyük yaptığım hatalardan biri, içini çekmiyorum. Herkes işte Nermin Hanım içini çekmediniz. Haklı olarak bunu söylüyor. Bu, bu da şey yalnız. Neydi bu? Gözleme çevirmek için.
Evet.
Ama tabii Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hem kesimini nasıl ikram ediliyor? Hadi bismillah. Sofraya bunu böyle kek gibi getireceksiniz. Kişi sayınız çoksa dilimleri biraz böyle daha inceltin mesela. Sayı sayarak yapın. Nasıl görünüyor Safiyeciğim?
Çok güzel görünüyor.
Biliyor muydun sen bu tarifi?
Hiç kabartma tozlu yapmamıştım.
Bakın. Şimdi bunu böyle yapacağız. Bismillah. Kabartma tozu bu son zamanların çok meşhur bir tarifi. Önceden de varmıştır da. Güzel yapabildim mi yıldızımı?
Evet.
Böyle. Şimdi şu arasını göstereyim arkadaşlar. Bakın bildiğiniz kek gibi. Yumurta delik delik oluyor. Nasıl bir güzel oluyor. Pofur pofur yiyorsunuz bakın. Gördünüz mü? Göster gösterebildim mi tatlım? Çok sıcak ama.
Daha yakından göstereyim.
Arkadaşlar bugün çok kolay, çok güzel bir tarif yaptım. Orantılı kesmedim, bir tanesini <laughs> kestim. Çok güzel bir tarif yaptım. Misafirlerinize yapın, ikram edin. Gerçekten çok güzel. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizi ihmal etmeyeceğim. Çok güzel tariflerle geleceğim inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.